Merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu an yirmi iki ildeki küçük millet meclislerinin ve sivil toplum örgütlerinin peşindeki programımız Söz Milletin yetmiş birinci bölümüyle haftalık yayınla internette, radyoda ve bir dizi yerel televizyonda devam ediyor. Önce bu hafta dünyada ve Türkiye'de olup bitenlerden altını çizmek istediklerimizle başlayalım. Fransa'nın başkenti Paris'teki mizah dergisi Charlie Hebdo'nun merkezine ağır silahlı iki kişi saldırdı. on iki kişi öldü, ondan fazla kişi yaralandı. Fransa Cumhurbaşkanı Hollande hemen bir açıklama ile tüm ulusu teröre karşı birliğe ve dinler arası çatışmalara engel olmaya çağırdı.
İslam'la ilgili karikatürler nedeniyle daha önce İslam dünyasından tepki çeken mizah dergisi, saldırıdan bir süre önce Twitter'da Irak Şam İslam Devleti IŞİD'in lideri Ebu Bekir el-Bahadi'nin bir karikatürünü yayınlamıştı.
Fransız polisinin açıklamasına göre saldırganlar Fransız vatandaşı Said ve Şerif Kouachi adlı iki kardeş. Bu saldırının ertesi günü Paris'in bir metro istasyonunda bir saldırı daha düzenlendi. Biri polis, biri belediye çalışanı, iki kişi ağır yaralandı.
Fransa'nın her yanında terörü ve ayrımcılığı aynı anda lanetleyen mitingler yapılıyor. Ben Charlie'yim dövizleri her yerde.
Avrupa'nın İslamlaştığını öne süren Batı'nın İslamlaştırılmasına karşı yurtsever Avrupalılar Pegida hareketine karşı gösteriler büyüyor. No Pegida ismiyle başlatılan karşı kampanyaya Almanya'dan ünlüler ve siyasetçiler de katıldı.
Almanya Başbakanı Merkel yeni yıl mesajında Alman vatandaşlarını Pegida'nın gösterilerinden uzak durmaya çağırmış, Pegida'ya ön yargı ve nefretin yön verdiğini söylemişti.
Dolmabahçe'deki bombalı saldırının üstünden dört gün geçmişti ki Sultanahmet'teki Turizm Şube Müdürlüğü'ne bombalı bir saldırı düzenlendi. Saldırıda canlı bomba ve bir polis öldü. Bir polis de hafif yaralandı.
Her iki saldırıyı da Devrimci Halk Kurtuluş Partisi cephesi D H K P C üstlendi. Polisin yaptığı açıklamaya göre saldırgan Rus uyruklu Diana Ramazova. Olayı aydınlatmak için polis çalışmalarına devam ediyor.
Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu yüzde on seçim barajının hak ihlali olduğu yönündeki bireysel başvuruları ikiye karşı on dört oyla konu bakımından yetkisizlik gerekçesiyle reddetti.
Mahkeme Başkanı Haşim Kılıç bu konuda daha önce görüş açıkladığı için görüşme ve oylamaya katılmadı. Başvurusu reddedilenlerden Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak, gerekçeleri gördükten sonra değerlendirme yapacaklarını söylerken, C H P'li Umut Oran adına avukatı karara itiraz edeceklerini belirtti.
Şırnak'ın Cizre ilçesinde polisle göstericiler arasında çıkan olaylarda on dört yaşındaki Ümit Kurt vurularak öldürüldü.
Dicle Haber Ajansı, Ümit Kurt'un polisin zırhlı araçtan rastgele açtığı ateş sonucu öldürüldüğünü bildirdi.
iki bin altıdan beri Türkiye'de çalışan Hollandalı gazeteci Frederike Geerdink, terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla Diyarbakır'da gözaltına alındı.
Geerdink, terörle mücadeleden sekiz kişilik bir ekibin evinde arama yaptığı ve kendisini emniyete götürmekte olduğu mesajını Twitter'da paylaştı.
Büyükelçiler Konferansı nedeniyle Ankara'da bulunan Hollanda Dışişleri Bakanı Bert Koenders, resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada şoke olduğunu ve bu konuyu Çavuşoğlu ile kişisel olarak görüşeceğini bildirdi. Attığı bir tweet nedeniyle polisçe alındığı anlaşılan gazeteci serbest bırakıldı.
Meclis Soruşturma Komisyonu'ndan yolsuzluk ve rüşvetle suçlanan dört eski bakanla ilgili karar çıktı. Komisyon oy çokluğuyla bakanların Yüce Divan'a sevk edilmemesine karar verdi. Bu karara muhalefet salı günkü grup toplantılarında tepki gösterdi.
Milletin hakkına uzanacak eli kardeşimiz olsa koparırız. Bre bre bre. Elin kalmadı, kolun kalmadı, maskotsun maskot.
Haklarında yığınla iddia bulunan bakanlar korunmuş ve milli vicdan ifade edilmiştir. Dokuz üye hukuk cinayeti işlemiş, isimlerini arınmayacak şekilde lekelemişlerdir.
H D P'den yapılan yazılı açıklamada ise mecliste bir oyun sergilendiği ve Cumhuriyet tarihinin en büyük aklama operasyonunun tamamlandığı yorumu yapıldı.
Genel Kurul'da Ceza İnfaz Kurumları Güvenlik Hizmetleri Yasa Tasarısı ele alındı. İçişleri Komisyonu'na gelen İç Güvenlik Paketi'nin ise ilk üç maddesi kabul edildi. Adalet Komisyonu, Askeri Hakimler Kanunu'nda değişiklik öngören yasa tasarısını alt komisyona sevk etti.
İnsan Hakları İnceleme Komisyonu ne iş yapar, nasıl çalışır? Yasama uzmanı Kenan Altaş sorularımızı cevaplıyor.
Komisyonumuz bin dokuz yüz doksan yılında bir kanuna kurulmuş bir komisyondur. Temel olarak bir parlamenter denetim mekanizmasıdır. Komisyon, insan haklarının ihlale uğradığına dair başvuruları inceler. Bunun yanı sıra çeşitli yerinde incelemeler, heyetler halinde yerinde incelemeler gerçekleştirir. Alt komisyonlar kurar. E, konu ve olay bazlı incelemelerde bulunur. Konu bazlı incelemelerde cezaevleri, yasa dışı göçmenler, mülteciler, bu tür konularda e, genel çalışmalar yapar. Bunun yarısına olay bazlı da çalışmalar gerçekleştirir. Örneğin Uludere, Hrant Dink e, gibi olaylarda çeşitli çalışmaları bulunmaktadır. E, komisyon bunları rapor haline getirir ve idareye uygulamaların e, insan haklarına saygı çerçevesinde yerine getirilmesi tavsiyelerinde bulunur. üç yıl önce iki bin on bir yılında bir yasa değişikliğiyle kanun teklifi ve tasarıları görüşme yetkisi de almıştır. Örneğin Türkiye İnsan Hakları Kurumu e, komisyon tarafından kurulmuştur.
Yerli ve yabancı heyetleri e, makamda kabul eder. Onlarla e, Türkiye ve dünyadaki insan hakları konusunda gelişmeleri e, değerlendirir.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri sivil toplum ile siyasetin sık sık, düzenli, aracısız, önyargısız ve sansürsüz diyaloğunu amaçlayan, bağımsız, yansız ve özerk yapıda bir sivil toplum girişimi. Dileyen herkes t k m m nokta net internet sitesinden tüm çalışmalarımıza ulaşabilir.
Altı yıldır her ayın ilk hafta sonu toplanmayı bir gelenek haline getiren Türkiye Küçük Millet Meclisleri bu ayda toplandılar. Devlet, paralel yapılar, güvenlik ve yargının saygınlığı konusunu konuştular.
Yılbaşı tatili nedeniyle Ocak ayı toplantıları iki blok halinde yapılıyor. İlk blokta on bir ilde yapılan toplantılarda yüz altmış sekiz sivil toplum örgütü, üç milletvekili, sekiz parti il ilçe teşkilatı ve üç belediye temsilcisi bir araya geldi, farklı görüşler dile getirildi. Diğer illerdeki toplantılar ise dokuz, on ve on bir Ocak'ta.
Şimdi toplantıların yapıldığı her ilin Küçük Millet Meclisi hamalı bu tutanakları derleyip toparlamakla, katılımcıların onayını almakla meşgul.
Tutanakları İstanbul'daki mutfağımızda okuyup ortak paydalarını çıkartmak için beklerken boş durmuyoruz. T K M M olarak sivil toplum örgütlerini ziyaret ediyoruz. Bu hafta Şeffaflık Derneği'nin kapısını çaldık.
Uluslararası Şeffaflık Derneği olarak Avrupa Birliği Sivil Toplum Diyaloğu Hibe Programı kapsamında Siyasette Şeffaflık Projesi'ni yürütüyoruz. E, bu proje kapsamında genel seçimler öncesinde milletvekili adaylarına mal varlıklarını açıklamaları, aynı zamanda da siyasi e, partilerin seçim kampanyaları bütçelerini, adayların seçim kampanyaları bütçelerini e, açıklamalarını talep ettiğimiz e, bir kampanyamız olacak proje kapsamında. Daha sonra milletvekilleri seçildikten sonra da kendilerine bir dürüstlük paktı imzalatmak istiyoruz. Bu paktta da e, görevlerini kötüye kullanmayacaklarına dair e, ve de mal varlıklarını periyodik olarak açıklayacaklarına dair kendilerinden bir söz bekliyor olacağız. Bu şekilde e, temiz toplum, temiz siyaset için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Merhaba, ben Pervin Mısırlıoğlu. İzmir Küçük Millet Meclisi hamalıyım. Genelde Türkiye içerisinde insanlar e, sivil toplum kuruluşları ağırlıklı e, toplantılara katılırken bizim şehrimizde maalesef S T K'lar e, daha az katılıyor. Hatta S T K adına katılanlar e, kendi sıralarında oturmayabiliyor. Oysa e, milletvekillerimiz e, konuya son derece duyarlı. Bazen e, bir partiden üç milletvekili aynı anda geldiği olabiliyor. Hiçbir ayrım gözetmeden hepimizin bir arada olduğu ve Birlikte e, nezaket kuralları içerisinde tartıştığımız böyle bir diyalog platformunda herkesin temsil edilebilir olması e, çok önemli. İzmir kedi gibi biraz şehir. E, sadece kendisi isterse kendisini sevdirir, kabullenir. Onun dışında e, biraz daha <laughs> muhafazakar belki ama onun kendi kabul ettiği yaşam biçimine e, dahil olmak e, çok zor bir iş. Biz dahil olduk.
Kimyasal Silahların Yasaklanması Örgütü, Suriye'de geçen yıl yaşanan iç savaşta klor gazı kullanıldığına dair kanıtlar olduğunu açıkladı. Birleşmiş Milletler'e sunulan raporda iki köye klor gazı ile düzenlenen saldırıda en az on üç kişi öldü.
Uluslararası Af Örgütü Türkiye Şubesi, Kore bize gaz verme başlığıyla bir imza kampanyası başlattı. Örgütün Türkiye Şubesi'nden yapılan açıklamada barışçıl gösterilerde Türkiye'deki güvenlik güçlerinin biber gazını kötüye kullandığı ve göstericilere doğrudan gaz bombası attığı belirtilerek Ocak ayında teslim edilmesi beklenen Güney Kore'den gelecek bir nokta dokuz milyon biber kartuşu ve gaz bombasından oluşan sevkiyatın durdurulması istendi.
Özgürlük Evi Freedom House, internet özgürlüğü ile ilgili raporunu yayınladı. altmış beş ülkedeki yasal düzenlemeler ve kısıtlamalar temel alınarak hazırlanan raporda Türkiye, toplam dokuz kısıtlamadan yedisini uygulayan olarak kısmen özgür ülkeler arasında yer alıyor.
İnternette Türkiye'den az kısıtlama uygulayan ülkelerin bazıları şöyle: Zambiya, Fas, Kamboçya, Ürdün, Libya ve Sudan.
Uluslararası Af Örgütü göçmenlerle ilgili bir açıklama yaptı. Tüm dünyada göçmenlerin ekonomik olarak sömürüldüğünü, ayrımcılığa ve ırkçılığa maruz kaldığını, haklarının ayaklar altında alındığını dile getirdi.
Ocak iki bin on dörtten bu yana üç bin dört yüz on dokuz kişinin öldüğü Akdeniz en ölümcül rota oldu. Birleşmiş Milletler'in Eylül sonunda yaptığı açıklamaya göre Türkiye'deki Suriyeli göçmenlerin sayısı bir nokta altı milyona yaklaştı.
Devrimci yetmiş sekizliler Federasyonu'nun e, çalışmaları iki bin yılında Ankara'da başlayan yetmiş sekizliler çalışmasına dayanıyor. iki bin dört yılına geldiğimizde Ankara'da e, on iki Eylül Anayasası kaldırılsın, darbeciler yargılansın mitingiyle kendimizi, e, kamuoyuna daha geniş, e, duyurabilme şansını elde ettik. Bu çalışmalarımız Türkiye'nin çeşitli yerinde, yerlerinde etki yaptı ve birçok yerde dernekler kurulmaya başladı. iki bin yedi yılında Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki dernekler, e, ya da temsilciliklerle bir araya gelerek Devrimci yetmiş sekizliler Federasyonu'nu kurduk. E, son beş yıldır ise on iki Eylül Utanç Müzeleri E, açıyoruz ve on iki Eylül Utanç Müzesi'ni sabit bir yere kavuşturma e, hazırlıkları yapıyoruz. Gayri resmi siyasi tarih müzesi niteliğindedir. E, politik bilinç oluşturmak, unutmamak, unutturmamak adına yaptığımız çalışmalar bunlar. Ve biz bu müzeyi Ankara'da her yıl on iki Eylül döneminde on beş gün ila otuz gün arası süreyle sergiliyoruz. Bunun dışında Türkiye'nin çeşitli şehirlerine de müzemizi taşıyarak e, oradaki emek demokrasi güçleriyle, Türkiye halklarıyla buluşmasını sağlıyoruz.
Devrimci yetmiş sekizliler Federasyonu'nun on iki Eylül Utanç Müzesi'nin dışında başka çalışmaları da var tabii. Nejat Kangal'dan şimdi bu çalışmaları dinliyoruz.
on iki Eylül darbecilerinin yargılanması konusunda yoğun çalışmalarımız oldu. Cunta'nın iki üyesinin yargılandığı davayı oluşturduğumuz bir avukat grubu ile e, takip ettik ve iki junta üyesinin e, müebbet hapis cezası alması için e, gerekli çalışmaları yaptık. E, dava henüz Yargıtay aşamasında. Bunlarla beraber on iki Eylül döneminde özellikle Mamak, Metris, Diyarbakır cezaevleri başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında yapılan işkencelerin hesabını sormak, işkencecilerin yargılanmasını sağlamak istiyoruz. Bugün özellikle on yedi Aralık'tan sonra bu davalarımızda red kararları, zaman aşımına dayalı olarak red kararları çıkmaktadır. Ancak biz bunu takip etmekten vazgeçmeyeceğiz ve işkencecileri, on iki Eylül darbecileriyle işbirliği yapanları mutlaka yargı önüne çıkaracağız. Bu bizim açımızdan vazgeçilmez bir görevdir.
Karşıt görüşlerin birbiriyle silahla bombayla savaşmadığı, diyaloğun temel alındığı bir dünya için Türkiye Küçük Millet Meclisleri altı yıldır çalışmaya devam ediyor. İğneyle kuyu kazmaktan vazgeçmeyenlerin kazandığı günler dileriz çabuk gelir. Hoşçakalın.